Hissemize lidfa bakalım arkadaşlar. Lidfa. Evet, Lider Factoring. Lidfa. Lidfa arkadaşlar. Evet, kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Evet, İlhan Bey demiş ki baktığınız için teşekkür ederim Halim Bey. Lidfa arkadaşımın hissesi ikinci parça 102 almıştık. Bugün maliyetimize geldi. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Tacirler İş Yatırım Garanti Vakıf şeklinde devam ediyor. Citibank'ı görüyoruz 0.99'larda. Eser miktarda diyelim buralar. Phillip Capital aşağıda. Geçelim. 1 milyon civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu an 3.36. Geçen yıl ve bir önceki yıl güzel prim yapmış. %68-69 civarı 2 yıl önce. Geçen yılda %84'ün üzerinde prim yapmış. Bu yıl başladığından bu yana %4'lük bir prim kaybı söz konusu. Toplayanlara bakalım. QNB toplamış. Bank of toplamış. Güzel. Aslında. Zaten %8.74'lük de bir primi var arkadaşlar. Kasım ayından bu yana Info, Gedik, Garanti şeklinde devam ediyor. Check-up'ı fena değil. Böyle çok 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 iyi olmasa da çok çok kötü de değil arkadaşlar. Fena değil diyelim. Güzel yani. Buralarda şey yapılabilir. PD'sini göremedik. FK'sı 14.72 arkadaşlar. Halka açıklığı %35.64. Son çeyrek bilançosunda 21 milyon kar elde etmiş. Biz bu hisseye daha önce bakmamışız check-up'ında. X tüm Y hissesi, hemen şunu da X tüm Y ile bir karşılaştıralım. Evet. Eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı son bir ayda fiyatının 3.57 olması lazımdı. Son iki ayda arkadaşlar fiyatının 3.61 olması lazımdı. Bugün tavana gitmiş. 9.80 tavan yapmış hisse. Şurada bir yeşil yükselen trendi var 3.11 bölgesinde. Bu bölgenin etrafında hareket etmiş. Daha önce çizmişiz yeşil yükselen trendini arkadaşlar. Buradan çalışan bir trend. Bir de altına yatay bir destek atalım. Her ihtimale karşı diyelim ki bugünkü hareket biraz sönümlendi ve aşağı gelecek oldu. Nereye kadar? Bizi neresi tutar? Eğer yeşil yükselen trendimiz yukarıda kalacak olursa 2.98 bölgesi bizi tutma ihtimali olabilir diyelim. 2.98 bizi tutma ihtimali olabilir diyelim. Yukarıda da 3.65 direncimiz varmış. Şimdilik hareket hacmi de var. Yani 21 milyon üzerinde bir hacim de yapmış lidfa arkadaşlar. Bu ara şunu da bu şekilde kaydedelim.
Unutmayalım, sonra bazen kaydetmiyoruz, unutuyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Burada yeşil yükselen trendimiz 3.11'den geçiyor. 3.11'in altına gelmediği sürece tekrardan ki en kötü 2.98'i destek olacak şekilde yeni alımlarda bu bölgeler göz önünde bulundurulmalı. Elinde malı olanlar içinse arkadaşlar 3.65'e kadar bir hareket gelebilir. Çünkü hareket güçlü. Pazartesi günü de şöyle bir yeşil mum alacak olursak, eğri çizmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir yeşil mum alacak olursak, neyse yine eğri çizdik. 3.65'lere kadar yükselebilir. Fakat bu 3.65'e geldiğinde şöyle bir riskle karşılaşma ihtimalimize karşılık, yani kırmızı mumların gelme ihtimaline karşılık o bölgelerde ne yapmamız gerekiyor? Biraz pozisyon azaltmamız gerekiyor Lidfa'da. Evet, biraz pozisyon azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. 3.65'in üstüne çıkacak olursa da artık bizim için önemli nokta 3.65 desteği olacaktır. Negatif senaryoda ise 3.11 ve 2.98 takip edilmeli ama 3.65'in daha kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kere değmiş. Hadi bunu da sayalım. İki kere. Üçüncü de üstüne atabilir ama atamasa da aşağıda dikkat etmekte fayda var. Evet, o yeşil mum gelirse 3'te 2 satarız demiş. Mantıklı. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar söylediklerimiz. Evet, lidfa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.